Bu nasıl yönetim ya? Bu nasıl soygun düzeni ya? Merkez Bankası da devletin, hazine de devletin. Ben Merkez Bankası'nın parasını alırım, faiz olarak kullanırım. Hayır, kullanamazsın. Niye? Çünkü biz rantiyenin hükümetiyiz, rantiyenin iktidarıyız. Onlar bizi getirdi. Onlar istiyor ki kendilerine faiz verilsin. Neyle? Devletin parasıyla. Merkez Bankası parayı bunlara verecek, düşük faizden. Bunlar da yüksek faizle hazine verecekler. Şimdi bunları size bir bir anlatmaya kalkacak olursam saçınızı başınızı yolarsınız. Bunlar basılacak, okursunuz. Şimdi efendim diyor, bizim borcumuz elli milyar dolar faiz ödüyoruz. Hayır. Merkez Bankası ayrıca borçlanıyor, beş milyar dolar faiz ödüyor. Hazine dışında kalan kamu kuruluşlar beş milyar faiz ödüyor. Kredi kartları için otuz beş milyar ödeniyor. Sıcak paraya yirmi milyar ödeniyor. Reel sektör beş milyar ödüyor. Bankacılık sistemi beş milyar ödüyor. Türkiye'deki yabancı sermaye yedi milyar ödeniyor. Düşük döviz kurunun dış ticaret açısından elli milyar dışarıya ödeniyor. Taşımacılık olmak üzere bizim gemilerimize iş verilmiyor, yabancı gemiye iş veriliyor. on milyar onlara aktarılıyor. Ve Türkiye'deki bankalar dışarıdaki bankalara düşük faizle para veriyor, Türkiye'ye kredi versinler diye. Oradan kendisi Türkiye'de yüksek faizle bu paraları alıp kullanmak üzere Merkez Bankası'nı sömürüyor. Ne bu gösteriyor bu tablo biliyor musunuz size? Bir yılda iki yüz milyar dolar. kırk elli milyar dolar değil, iki yüz milyar dolar. Şu milletin imkanı alınıyor, rantiyeye götürülüyor ve aynı zamanda da dış güçlere götürülüyor, ırkçı emperyalizme götürülüyor. Al bu dolarları, bundan misket bombası al, yarın gel beni vur, Büyük İsrail'i kur diye. Ey benim aziz milletimin köy kahvesinde oturan evladı, bak sana sesleniyorum. Sen nasıl olur da bu milletin yok olmasına gider oyunla yardımcı olursun ya? Nasıl olur da bu soyguna ortak olursun? Sen bu vatanın evladı değil misin? Bu tarihin evladı değil misin? Asırlar boyu yeryüzünde adil düzeni kuran milletin çocuğu değil misin? Niçin bu işbirlikçi rantiyelerin peşine düşmüşsün? Niye bu horoz dövüşüne aldanıyorsun? Niçin harakiri yapıyorsun?
Şimdi bak, şu on iki numaralı slayta da bir bakarsanız ayrıca faciayı görürsünüz. I M F'nin emriyle şurada ben size şimdi on bir tane borç düzeneği söyledim. Soygun düzeneği deminki tabloda. O her bir soygun düzeneğinin de alt düzenekleri var. Şimdi size sadece hazinenin borçlanmasına ait yirmi milyar dolarlık alt düzeneği gösteriyorum bu slaytta. Devletin parası varken borçlanıyor. Niye? Rantiyeye para verilmesi lazım. Lüzumundan fazla borçlanıyor. Bak oradan okuyorum. Rantiyeden borç alınıyor. Rantiye kendi parasını değil, devletin parasını devlete borç olarak veriyor. Merkez Bankası rantiyenin fonlarını cumartesi pazar günü için borç alıyor. Ne diyorum, duyuyor musunuz ya? Merkez Bankası gidiyor, cuma günü akşamı bu rantiyecilerin parasını alıyor. Cumartesi pazar günü kullanmayacak, ha kendisine kullanmayacak. Pazartesi sabah veriyor, iki günlük faiz ödüyor. Bana bak ey kafası kasketli köylü, sana sesleniyorum. Bu nasıl mesulü sensin. Sen oy verdin bunlara. Ben burada boşuna konuşmuyorum. Oy verdiğin adamları tanı. Şuna bak, kullanmadı halde cumartesi pazar borç para alıyor. Niye? Rantiye para aktaracak. Şimdi bir takım namazında niyazında adamlar. Hocam siz bu A K P'nin aleyhinde bulunuyorsunuz. C H P mi gelsin? Hadi oradan. Ne C H P'siymiş? Bunların arasında ne fark var? A K P ile C H P'nin ne farkı var ya? Bak ben sana işbirlikçiler diyorum, işbirlikçiler. Sen hala bu Türkiye'de iki parti olduğunu öğrenmemişsin ya. Hiçbir şeyden haberin yok. Öyle altmış tane parti yok. on altı tane seçime giren parti, iki tane parti var. Bir Saadet Partisi, Milli Görüş, bir de diğerleri. Diğerleri. Sen hala A K P ile C H P'nin aynı parti olduğunu öğrenmedin mi ya? Bunların ikisi de işbirlikçi, ikisi de I M F'ci, ikisi de Amerikancı, ikisi de İsrailci, ikisi de Avrupa Birlikçi. Ne farklar var bunların ya? Çünkü A K P Milli Görüş gömleğini çıkarttı, işbirlikçi gömleğini giydi. Halk Partisi'nden daha çok işbirlikçi oldu. Bunların arasında bir fark yok. Sen hala çocuk gibi o gelmesin, bu gelsin, bu gelsin. Kaçıncı asırda yaşıyorsun ya? O senin dediğin Sovyetler çökmeden önceydi. Bir sağcı vardı, bir solcu vardı. Ama bin dokuz yüz doksanda dünya değişti. Haberin yok mu? Şimdi ya ırkçı emperyalizmden yanasın, ya milli görüşten yanasın.
Borçlanma senedi. Niye fakir fukaraya verilmiyor? on tane bankaya veriliyor. Onlara düşük fiyattan veriyor. Onlar başkalarının üzerine komisyon koyup devrediyorlar. Allah Allah. Ne münasebet ya? Niye fakir fukaraya doğrudan doğruya verilmiyor? İç borçlanma görüntüsü altında dış borçlanma yapılarak rantiyeye daha büyük kaynak aktarılıyor. Devletin devlete olan borcu silinmiyor. Şu kuruluşun şu kuruluşa borcu var, silmiyor onu. E borcum var, borç para alacağım diyor. Rantiye para vermek için. Biz şimdi iş başına geldiğimiz zaman ne yapacağız biliyor musun? Aylarca bir bir. Nereden aldın, nereye verdin bakayım? Niye verdin bakayım? Ne lüzum vardı bakayım? Kimin parasını kime verdin bakayım? Bu fakir fukarayı nasıl aç bıraktın bakayım? Böyle devlet mi yönetilir? Şimdi şu işe bak. Merkez Bankası önce piyasaya parayı veriyor. Merkez Bankası Cuma günü borçlanma yapacağına Salı günü borçlanma yapıyor. Cuma günü piyasada para az. O gün alsa düşük faizden alacak. Para çok, düşük faiz alacak. Düşük faiz olmasın diye tersini yapıyor. Piyasada para darken borçlanıyor, para bolken para veriyor. Düşük faizi veriyor, yüksek faizi alıyor. Neden? Bu parası olan rantiyeyi zengin etsin diye. Şu söylediğim kalemler var ya, yirmi milyar tutuyor bir senede. Öbür taraftan özelleştirme. Neler yapılıyor biliyorsunuz, vaktinizi alacak değilim. Faizler ve vergilerle millet nasıl soyuluyor? Birkaç kelimeyle bahsedeyim. Vergi gelirlerinin gayri safi milli hasıla oranı bin dokuz yüz doksanda yüzde on birdi, şimdi iki bin altıda yüzde otuza çıktı. Dolaylı vergi onlarda koyacak olursan yüzde kırk üçe çıktı. Ne demek bu biliyor musun? Bugünkü A K P iktidarı bütün milli gelirin yüzde kırk üçünü, yarısını vergi diye milletten alıyor. Niye? Sen gittin üç Kasım'da buna oy verdin. O da geldi senden aldığı güçten gücünü sende deniyor.
Sırtının derisini yüzüp alıyor. Ben geçen seçimlerde konuşurken hep yana yakıla halka ne dedim? Böyle büyük kalabalıklara. Dedim ki yahu arkadaşlar, ben saatlerden beri niye konuşuyorum? Bizim yolumuzdan başka, Saadet Partisi Milli Görüş'ün yolundan başka kurtuluş yoktur. Sen benim milletimsin. Ben seninle yeniden büyük Türkiye'yi kuracağım. Niye uğraşıp duruyorum biliyor musun? Gidip başını taşlara çarpıp kan bere içinde gelme ya. Yaralanmadan gel. Bunun için uğraşıyorum. Yoksa başka kurtuluş çaresi yok. Başka yere gidemezsin. Bu kapıyı Saadet Partisi tutmuş, kurtuluş kapısını. Buraya geleceksin. Başka yere gittiğin zaman kan bere içerisinde kalırsın, mahvolur gelirsin. Sen bu sözü dinlemedin. Ben o zaman sana söyledim, dedim bak eğer benim sözümü dinlemezsen yarın dizini döversin. Ne yazık ki ben de sana oh olsun az bile. Keşke daha çok aç kalsaydı. Ben sana demedim. Diyemem. Çünkü sen benim milletimsin. Ben yeniden bir Türkiye'yi senden kuracağım.